Merhaba sevgili Sektör Özel Programı izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi Optik 2019 fuarındayız ve her zaman olduğu gibi sektörünün öncü lider firmalarından birine HOCAOĞLU Optik standına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi ve yönetim kurulu başkanı Sayın Numan Hocaoğlu bulunmakta. Bakalım bu muhteşem ürünlerle ilgili bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün fuarın ilk günü. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Şu an bir ilki yaşayacağız birlikte. Değerli izleyicilerimiz de merak ediyorlar. Gün ışığında değişen gözlükleri bugün görücüye çıkardınız anladığım kadarıyla. Çünkü ben daha önce hiç görmemiştim. Yeni bir ürün. Onunla birlikte güneş gözlüğünde yeni trend ürünlerimiz de var. Bunları da size soracağım. Ama öncesinde çok kısa HOCAOĞLU Optik'i kuruluşundan bugüne çok kısa tanıtır mısınız?
HOCAOĞLU Optik 1986 yılında kuruldu. Ancak ben Numan Hocaoğlu olarak 1982 yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Yani firmam 33. yılını doldurdu. Oysa ben sektörde 38. yılımı doldurmak üzereyim.
Siz bu çekirdeğin içinden geliyorsunuz ve bu sektörle alakalı birçok dernekte, kurumda, kuruluşta da görev aldınız aslında. Siz gönül bağıyla bağlısınız aslında optik sektörüne, gözlük sektörüne ve o yüzden de sürekli yeni yenilikleri, bu güzellikleri de piyasaya getirerek, bizimle tanıştırarak aslında çok da güzel şeyler kazandırıyorsunuz bize. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Biraz şimdi 2000'den fazla aslında ürün var. Çok fazla, hepsini tek tek anlatmakla zaten mümkün değil. Bunları bitiremeyiz ama şu özellikle yeni ürünlerinizi çok merak ediyoruz ve değerli izleyicilerimize de paylaşmak istiyoruz.
Evet, biz az önce de söyledim. Yani çok uzun yılların bize vermiş olduğu tecrübeye dayanarak dünyanın neresinde olursa olsun üretilen yeni mamulleri, yeni trendleri takip etmek zorundayız. Ediyoruz da. Ülkemizde de sektörün öncülerinden olduğumuzu biraz önce bahsettiniz. Hakikaten öyle, yeniliklerin de öncülüğünü yapmaya çalışıyoruz. Onun için şu an bu fuarda teşhir edilmeyen bir ürünü biz ilk kez olarak fuara getirdik. Gözlük şu an elimde. Bu gözlüğü güneşe çıktığı zaman koyulaşıyor. Farklı farklı bir renk alıyor.
Evet.
Onun burada testini de yapabiliriz az sonra.
Evet, onu da değerli izleyicilerimize gösterelim.
Onu da hemen size gösterme şansım olacak.
Şimdi çok şeffaf, açık renkli, böyle çok natürel, fresh duruyor.
Ama gün ışığında farklı farklı renklere dönüşüyor.
Güneşe
Çok da eğlenceli ve güzel, görüntüsü de çok hoş.
yani o güneşe çıktığınız zaman 10-15 saniye içerisinde bakın gözlüklere hemen renkleri çok çok farklı bir renk oluyor.
Evet, şimdi iki ayrı renk modunu görebilirsiniz.
Evet, iki ayrı renk oluyor. Evet, görebiliyorsunuz. Bir kısmı, yarısı var da yarısını ben renklendirdim. Yarısı bu hemen yine kapalı bir ortama girdiğinizde hemen eski rengini alıyor.
Eski moduna tekrar geri dönüyor.
Bunun yanında az önce bahsetmiş olduğunuz gibi 2500'ün üzerinde çeşitle çalışıyoruz. Bu 2500 model demek değil ama 2500 farklı bir ürün. Bir modelin farklı renkleri olabiliyor, farklı bu ebatları olabiliyor. Yine bunun yanında şöyle bir optik tarzda bir çerçeve yine bu sene getirdik. Ve yine fuarda iddia ediyoruz, hiç kimsede olmayan bir cam buna ilave ettik.
Evet.
Bu cam normalde gece görüş camı, ancak bu yine güneşe çıktığı zaman hemen burada yine testini birlikte yapalım. Cama, güneşe çıktığı zaman gözlük güneş gözlüğü olmuş oluyor.
Evet. Hemen gece moduna dönüşüyor.
Yine bu gece, evet, gece ve gündüz moduna dönüşüyor. Yine alternatif olarak iki tane farklı aparatıyla beraber bu normal numaralı gözlüğü kullanma imkanımız oluyor. Dolayısıyla yani piyasadaki veya dünyadaki trendleri takip ederek ürün çeşitliliğini artırıyoruz. Bakın burada da göreceksiniz.
Evet.
Ürünün bir tanesinin camı koyulaşıyor, bir tanesi normal şeyinde. Çünkü bir tanesini koyulaştırdım.
Evet.
Dolayısıyla piyasadaki alıcılarımızı bekliyoruz.
Evet, şunu söyleyelim hemen, insana gerçekten de bu kadar çok güzel gözlük olunca gözlüğü de sevdirmiş oluyorsunuz aslında. Ben de göz bozukluğu olan bir kişiyim ama gözlükler hep bana yakışmadığını düşündüğüm için kaçmışımdır.
Tabii.
Ya da çok fazla çeşit olmadığı için ilgilenememişimdir. Ama gerçekten bunları görünce gözlüğe karşı ilgim artmadı değil.
Her tüketicinin kullanabileceği gözlükten elimizde mevcut. Tabii ki biz bunları direkt olarak vatandaşla buluşturmuyoruz, tüketiciyle buluşturmuyoruz. Aracılarımız var. Optisyenlik göz...
Onu da sormak istiyorum. Biz bu ürünlere nasıl ve nereden ulaşacağız?
Bu ürünleri ancak gözlükçülerden tedarik etme imkanınız olacak. Piyasanın tabii Türkiye'nin her bir tarafında müşterilerimiz de var. Biz ithalatçı ve toptancı olduğumuz için böyle perakende tek tek satma gibi bir lüksümüz yok. Dolayısıyla müşterilerimize veriyoruz. Onlar da tüketiciye, nihai tüketiciye ulaştırıyorlar.
Bölgesel anlamda Türkiye'nin nerelerin, hatta yurt dışında da varsa.
Tabii ki zaten bu fuara katılım amacımız biz ülke içinde değil, ülkemizin dışından gelen alıcılarla bu sektörü burada buluşturmak. Biz de onun için buradayız.
Evet.
Ve nitekim geçen sene bu trendi yakaladık. İnşallah bu sene de daha ilk gün olmasına rağmen 2, 3 veya 4 müşteriyle, yabancı müşteriyle şu an temas kurduk. Çünkü bizim yakın komşularımız başta olmak üzere
Şu an talepler daha çok hangi ülkelerden geliyor? Nerelere kadar gidebiliyorsunuz?
komşu ülkelerimiz özellikle Afrika'dan da talepleri var ama bizim yakında Avrupa dediğimiz yakın komşu ülkelerimiz, bunlar İran, Irak, Suriye veya Balkan ülkeleri başta olmak üzere yabancı alıcıları bekliyoruz. Gelecekleri diye de umut ediyoruz.
Az önce gördüm aslında standınızda bir talep de var, ilgi de var. Hem eski müşterileriniz hem de yeni müşterileriniz aslında gözlüklere ve tabii ki standınıza, ürünlerinize size ilgi gösteriyor.
Hayırlı olsun diyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerek yurt içinde gerekse yurt dışındaki başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hedefler neler? Bundan sonra yeni planlarınız, yeni projeleriniz ve yeni gözlüklerimiz olacak mı?
Zaten biraz önce de bahsettim. Bizim çok uzun yılların vermiş olduğu tecrübeyle ikinci kuşağa devretmek üzereyiz. Ancak biz tabii bir kişi olarak öyle söyleyeyim, akil olarak işin başındayız.
Onu da buradan söyleyelim.
Kendi aile şirketimiz zaten, yabancı yok.
Oğlunuz Selman Bey ikinci kuşak olarak inşallah sizden aldığı bayrağı çok daha iyi yerlere taşıyacak.
Oğlumuz evet, devam ediyor. İnşallah, inşallah, inşallah. Sağlığımız el verdiği müddetçe biliyorsunuz ticarette emekli olmak yok. El verdiği müddetçe devam edeceğiz.
Yok. <laughs> Evet. Numan Bey, ben özellikle yılların bilgi, birikim ve deneyimize tabii ki sektörde de duayen bir kişi olarak belli kurumlarda da çalışmış, görev almış biri olarak sormak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz ve gözlük ihtiyacı olanlar, takanlar, aynı zamanda nihai tüketici bu konuda nelere dikkat etmeli sizce?
Ben bunu bir tek kelimeyle cevaplandırmak istersem, gözlüğü veya güneş gözlüğünüzü, bu optik tarzda da olabilir, güneş gözlüğü de olabilir, mutlaka gözlükçünüzden satın alın.
Aslında çok güzel bir not. Tek kelimeyle ifade ettiniz. Gözlüğü sadece gözlükçüden alın.
Gözlükçüden alın.
Bu konuda çok hatalar yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Umarım tavsiyenizi ve mesajınızı değerli izleyicilerimize ilettik.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz sizi gerek yurt içinde dediğim gibi gerekse yurt dışında çok daha güzel yerlerde görmek istiyoruz ve yeni ürünlerde bekliyoruz.
İnşallah.
Her zaman çünkü sizlerden gelecek olan yeni ürünler farklı, marjinal, değişik ve ilgi çekici oluyor.
İnşallah.
Yeni gelecek olan ürünleri de büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz.
İnşallah. İddialıyız. Fuarda ilk olan ürünlerimiz var. İnşallah önümüzdeki günlerde de yeni ürünlerle yine müşterilerimizin karşısına çıkacağız.
Evet, yeni fuarlarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. İnşallah.
Hoşçakalın efendim.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli Sektör Özel Programı izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz devam edecek. Optik Fuarı'nın en güzel standlarını geziyoruz. Sizin için tanımaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.